Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon geliyor ve sezonla netleşen şeyler var. Ekstradan TikTok'ta çok sormuş bazı arkadaşlar. Bir video dolaşıp duruyor. Abi bu yani doğru mu değil mi falan filan diyor. Onun da bir gerçekler yalanlar kısmını yapacağız arkadaşlar. Şimdi ondan önce hemen bir iki soru var, cevaplayalım. Enes abi Apex Mobile hakkında video yok mu abi demiş. Ya Apex Mobile'ı arkadaşlar ben baktım denedim de çok böyle hoşuma gitmedi işin açıkçası. <laughs> Ondan dolayı videosunu da çekmedim. Hüseyin Yalçın, selamünaleyküm Hüseyin abi. P U B G Mobile'de bir sıkıntı yaşıyorum. Lobide yükleniyor yazısı gelip duruyor. Oyunu silip yeniden yükledim. Ee, yine de olmadı, ne yapmalıyım? Ya öyle bir şey sanki bende de oluyor. Böyle yukarıdan sürekli bir yazı geliyor falan filan. Ya oyunun bir sıkıntısı herhalde o. Genel bir sıkıntısı. Bu problemi yaşayan arkadaşlar varsa da yorumlar kısmına yazsın. Şimdi arkadaşlar demiştik ya sezon yirmi artık ismi büyük ihtimal farklı olacak. Aylık mı olacak diye. Hani aylık mı gelecek diye. Tam böyle yüzde doksan dokuz falan diyorduk. Hani netleşti falan filan. Şimdi kesinleşti arkadaşlar. Hemen şuraya bir dakika. Şurada göstereyim. Buraya girdiğimizde şurada görebiliyoruz. Yeni aylık R P. Daha fazla avantaj seni bekliyor. Yani Royal Pass aylık olarak geliyor arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Burası kesinleşti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi e, birkaç kişi e, değil bayağı bir kişi işin açıkçası göndermiş. Bu gerçekler versus yalanlar kısmı var ya Royal Pass sezonun. Birkaç tanesini de beraber şimdi inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Çin versiyonuna geçiş yaptım. Şimdi paylaşılan resmi size göstereyim. Daha doğrusu videoda ben resimlerini aldım. Şöyle bir set var. Arkadaşlar bu set yine Çin versiyonunda zamanında Royal Pass'la gelmişti. Hemen Çin'deki kısmını göstereyim. Bir de elli level elbisesi diyor. Bu yüz level elbisesiydi Çin <laughs> versiyonunda. Şöyle göstereyim. Çin versiyonundaki hali bu arkadaşlar. Yani bu da tamamen yalan. Abi arka tarafı alıyorlar. Bunları artık şeye ekliyorlar. Montajda nasıl yapıyorlarsa bir şekilde sizleri gençler kandırmaya çalışıyor. Gelelim bir diğerine. Böyle bir set var. Sezon işte yine yeni gelecek sezonda on levelde ve bunun dansı da varmış. O dansı da göstereyim. O videoda görmüşsünüzdür illaki TikTok'ta. Şimdi gelelim bu setimize. Arkadaşlar bu set şuraya giriyoruz, tamam mı? Setler kısmına geldik.
Bir dakika şöyle bir aşağı inelim. Neredeydi o? Şu set. Yani biz bunu Çin versiyonu, bunu gümüş olarak sayın. Gümüşle aldığımız set arkadaşlar. Şöyle tekrar o seti göstereyim ekrana. Royal Pass olacak. Onu bırakın, dans da şu. Dur abi. Danslar nerede? Dans da şu. Şu dans. Bunları da biz yani ücretsiz bir şekilde şunları biriktirip alıyoruz abi. Ya şunu yapmayın. Vallahi ben bıktım. Hani bunların yalan olduğunu göstermekten ama millet kandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim hemen bir diğerine. Bir diğeri de bu. Bir levelde Scar deseni verecekmiş böyle. Ya bu Scar deseni Çin P U B G'deki Godzilla Scar. Allah aşkına. Hemen gösteriyorum. Bu kadar da yapmayın ya. Gençler şuradan göstereyim. Dur, set kısmından göstereyim. Oradan daha iyi anlarsınız. Set bu. Dur gelsin. Godzilla seti, tamam mı? Silahı da şu. Şu Scar deseni. Yani ben anlamıyorum <laughs> arkadaşım. Yani bunu nasıl milleti kandırmaya çalışıyorlar? Koyuyorlar böyle. Nasıl içleri el veriyor bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Bu da yine Çin'de olan bir e, sık, e, desen arkadaşlar. Yani oradakilerin hepsi yalan. Şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Çek atarak. Şimdi ben
Şoför.
o dikkatleri... Aa, çatıda adam var. Atladı.
Fişeğe geliyor.
Öldü.
Onun fişeği.
Aa, bunda avuk varmış.
Aa, arkadaşımızda adam var.
Tamam, dikkat et abi.
Ana bana, bana sıkıyor. Oğlum yürü git. Ben fişeğimi almadan öldürmeyin beni. Ben bunu
altı x var burada. Tam o adamı bir işaretlesene yerine.
göremedim ben de, beni vuruyor ya, nereden vuruyorsa artık. Canım yok.
Karşıdan vuruyor abi. Nereden vuracak?
Kaçtan vurduğunu biliyorum da.
Gördüm. Aşağı atladı.
Gör, gör,
Tam vurmaz o seni artık. Aşağı atladı. Ama orada biri daha olabilir.
gör, görme pozisyonunda değilim oğlum.
Adam şu tarafı... Aa, adam burada. Kapı arkası. Ee, aşağı indi.
Bana, Drop alacaksınız ha?
Sol sıkıyor.
Abi gel şu canımızı fulleyek ya.
Abi ee, drop'a baktın mı?
Drop'a giremedim ben. Adam var.
Drop nerede? At, gel, indi mi? İniyor. Tamam, ben drop'a bakıyorum abi. Burada bir adam. <clears throat> Abi vurdum mu adamı?
Vurdum vurdum.
Abi alana girmemiz lazım. Gel drop, gel drop.
Drop'a da.
Tamam abi. A V M geldi. Ben aldım A V M'yi. A U G var. Mermisini çektim.
Güzel. Fazla dürbün olan varsa alabilirim.
Bende var dört var. Hola var.
Abi. Dördü alabilirim. Muhsin var ya. Neredesin?
Gel abi buradayım. Abi alana girmemiz lazım yalnız. Alana girelim öyle vereyim. Çatı atladı, gördüm önümde. Atladı o. İşaretlediğin yerdeki adam.
Ben göremedim. Beni indirebilir de.
Geliyor. Kim geliyor? Sen mi geliyorsun? Attım dördü.
Bir gel.
Uzun şarjör abi, bir sürü şey var. Hepsini atıyorum. İşinize yarayan her şeyi alın abi.
Geldi. Eyvallah.
Atlayan nereye gitti?
Onu göremedim ki.
Onun yerine biz çıkalım abi.
Ee, bir de yer verdi işte adam. Siz gelin dedi. Oha bomba.
Kim attı?
Ben bir şey atmadım.
Siz atmadıysanız o adam.
O kadar.
E, çatıda biri vardı, indirdim adamı.
Adam nerede?
Onu atmıştı. Şu çatıya geçti.
Tamam.
Kafası gözüküyor sanırım.
Sisledi orayı da gözükmüyor şu an. Gördüm. Köşede.
O ne? Aa bitti o.
İçecek var mı?
Bakayım. Yok.
Arka sıkıyor.
Ya. Kaç kaç kaç.
Arka taraf. Tarla tarafı. Bekle. Gördüm. Şurası. Alttan iniyor olabilir.
Hadi çıkalım gel.
Bu arada alanda değiliz. Bizim çıkmamız lazım.
Tamam çıkarız da.
Aha bu can niye bu kadar çok gitti? Aa, çok garip şekilde gitti.
Bilemeyeceğim.
Abi hiç içecek yok mu ya?
Vallahi bende yok.
Adamı gördüm. Abi buradan geçiyorlar bak.
Nerede?
Orada biri daha var.
Nerede?
Bu bayıldı.
Nerede?
Ee, sol tarafa gitti biri.
Gel.
Tamam, Zafer aldı onu. Abi önümüzde bir kişi. Tarla.
Tamam.
Dikkat edin. Sağa geçmiş. Abi dağılın abi.
Dağılıyor.
Dağıl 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 dağıl.
Yatıyordur yerde, ne olacak?
Yatacak tabii, başka çaresi yok.
Sağ arkanda.
Helal.
Güzel güzel.
Bombayı da almıştım elime ha. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.